Sevgili deniz dostları, bir havuzluk sohbetlerinden daha herkese merhabalar. Bugün Ege'nin çok tatlı bir kasabası olan Sığacık'tayız. Teos Marina'dayız. Çok kıymetli bir tekne sahibimizi ağırlıyoruz. Teknemiz Hanse dört yüz on sekiz iki bin yirmi model, Yunanistan'dan getirdik. Ee, satışını aracılık ettik. Ee, tekne sahibini tanıtayım dilerseniz. Tekne sahibimiz Z N Rafineri Çinko Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mansur Özkan. Mansur Beyciğim, tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben de e, bu tekneye sahip e, olmamıza vesile olduğun için bir daha teşekkür ediyorum sana.
Estağfurullah efendim. Güzel günlerde kullanın.
Evet.
Mutlulukla, sağlıkla. Ee, ne mutlu bize ki sizi tanıma fırsatını.
E, biz de seni tanıdık. Seni tanıdık ki e, tekne sahibi olduk.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz
Daha doğrusu kaliteli bir tekne sahibi olduk.
evet, tekneniz sıfır.
Evet, sıfır.
<laughs> Bunu bunu hep söylüyorum.
<laughs>
Ee, sıfır bir tekne aldınız. O gün size başta da söylemiştim. Bugün bir havuzluk sohbetleri daha çekeceğiz. Yine Teos Marina'da bu teknenin birebir aynısından. Zaten bir filoydu bunlar biliyorsunuz.
Evet, üç taneydi.
Ee, üç tane dört yüz on sekiz. Üçünü de sattık. İkisi Teos Marina'da. Bir tanesi şu anda e, Yalıkavak'ta, Bodrum'da. E, buradan da İnanç Bey'e konuk olacağız.
Evet.
E, tanışmamızı şöyle hatırlıyorum.
Bizi nereden bulduğunuzu hatırlamıyorum.
Ya nereden buldum?
<laughs>
Ee, ilk gün havuz sohbetlerinde seyrettim ilk galiba.
Instagram mıydı acaba, YouTube muydu? YouTube'da.
YouTube'da. Ondan sonra e, sahibinin nokta com'da ilanlarım vardı.
Hı hı.
Orada gördüm. E, o vesileyle oldu. Ama e, bu sene değil.
Bu sene değil, geçen sene.
Geçen sene e, tekne, evet sezon öncesiydi yani.
Sezon öncesiydi hatta.
E, iki bin yirmi birin sonlarında olmuş idi. Yani iki bin yirmi birin o aralarda.
Hatta size bir tekne de bulmuştuk. Jeanneau dört yüz kırk dokuz iki bin on yedi modeldi.
Evet.
Güzel de bir tekneydi. Siz hatta Atina'ya gelecektiniz tekneyi görmeye. Lakin çok geçmiş olsun tekrardan.
Ayağım, ayağım kırılmış. Yani evet.
Ayağınız kırıldı, gelemediniz.
Ama ondan öncesi var. dört yüz kırk dokuzdan önce bir tekne daha alacaktık. E, Dufour muydu? Ya Dufour'du ya Jeno, Jeno yok.
Ya da Jeanneau dört yüz, dört yüz kırk olabilir.
Jeno e, dört yüz altmış dokuz.
Evet, hatırladım. Evet.
O dört yüz altmış dokuzu e, biz kemküm ettik e, derken ara, alalım dedik.
Satıldı.
Dedim, satıldı. O zaman bayağı üzülmüştüm. E, nasip de bunaymış.
Her şerde bir hayır vardır.
Evet.
Gerçekten çok daha güzel bir tekne sahibi oldunuz. Ee, yüz saatte falan da tekne size teslim ettiğimizde.
Ee, ilk işte aldığımda yüz otuz saatte mi yüz yetmiş öyle bir şeydi.
Evet. Evet. Diğeri de e, İnanç Bey'in teknesi de elli saatteydi. Zaten bütün filoya elli saatte ya altmış saatte yüz saatte.
Evet.
O da teknenin Slovenya'dan Yunanistan'a getirilmesi sırasında e, geçen transferle ilgili e, süreler.
Sürelerde. Galiba benimki iki defa mı üç defa mı ne bir charter görmüş.
Evet. Charter'ı vardı sadece iki üç defa ama kozmetik kondisyon tekneye girdiğiniz zaman e, Mansur Bey'in çok kıymetli eşi Serir Hanım da tekneyi teslim etmeye geldiğinde içeriye girdiğinde ya tekne yeni kokuyor demişti.
Evet, evet. E, mobilya kokusu vardı.
O sıfır kokusu vardı.
O sıfır kokusu duruyordu.
Evet. Yeni araba alırsınız kokar ya, bu da öyleydi aynı. Ee, çok mutlu olduk. Öncelikle sizi tanımıza tekrar, tekrardan.
Evet.
Umarım e, mutlu edebilmişizdir sizi.
Ettiniz, bizi mutlu ettiniz. Yalnız beni değil, e, hanımı değil, e, torunlarımı da mutlu etti.
Ne güzel.
Onlar da çok seviyor. İçeride hep yatmak istiyor. <laughs> O da sekiz yaşında bir delikanlı.
Nasıl karar verdiniz peki bu tekne alımına ya da bu yola çıkmaya? Daha önce tekneniz çok eskiden vardı diye biliyorum.
Vardı. Evet, benim doksan dört yılında e, teknem vardı. O dokuz altmış Tuzla yapımıydı. E, o, o tekneyle e, ben denizciliği yani daha öncesinde babamdan dolayı da seviyordum da o tekneyle ben e, yelkeni sevdim. O tekneyle e, Boğaz'da dolaşmayı sevdim. O tekneyle ben işte adaları dolaşmayı sevdim.
Çok uzak bir seyriniz de vardı o tekneyle.
Evet, yavaş yavaş büyütecektim.
Fransa,
<laughs> Onun için o tekneyle adaları geçtikten sonra e, tüm Marmara'yı dolaştım. Arkasından e, kulakları çınlasın bir dostum, e, Rusya o zamanlar işte e, daha yeni faaliyete geçiyordu. Dağılmış Sovyetler. O arada biz e, Edward Mutkin diye bir Rus arkadaşla tanıştık. Ticaret yapmak üzereydi. Dostluk oldu. Hani arkadaşlık değil, dostluk oldu. Daha sonra o tekneyle e, bizim e, iş görüşmelerimizi o küçücük tekneyle yapar olduk. Ha bu arada da dostlarım vardı. Yan iki yanımda mesela e, Orhan Günşeray vardı. O bizim yani o sıradaki e, tanıdığım e, kaliteli insanlardan biri. Rahmetli öldü biliyorsunuz Orhan Günşeray. O da bize e, denizi sevmemize vesile oldu. Mutkin'le e, Mutkin iki tane de Müço getirdi bize. Müço'da iki tane e, denizcilikte anlayan e, iki Rus bayan. Ben, Edward Mutkin, iki tane de isimlerini unuttum. O denizci e, Rus bayanlarla birlikte biz. Bu arada da Asım diye bir tanıdığımız var. E, Monaco'da. E, dediler ki oraya gidelim.
Monaco'ya.
Monaco, Mor e, Fas mı?
Ha, Monaco, Fas'ta.
Fas'a. E, hadi gidelim. Ben hayatımda açılmışım. Ama öbürü e, denizci. Zannediyorum işte Sovyetler zamanında askeri personel, yani subay seviyesinde bir e, denizci subayı. Onunla e, biz gider miyiz? Gideriz. Yola çıktık. Ona da çok güzel maceralarımız var. Ta, kıyı kıyı, açık açık e, biz dediğim gibi Monaco'ya kadar gittik. Hatta Malta'ya da girdi o tekne. O zaman o virüs, denizcilik virüsü tam işime işledi. Ve biz denizci olduk.
Sonra ara verdiniz çok uzun yıllar.
Çok uzun sular, e, değişik nedenlerle. O tekneyi ben e, Kalamış Marina'ydı. Kalamış Marina'da e, işte devrettim. Ondan sonra e, denizcilikten e, ve tekneden uzak kaldım. Ama içimde hep bir alev.
Giderim hanımla birlikte teknelerin yanına, ya şunu mu alalım, bunu mu alalım? Ama bir türlü nasip olmadı. E, evdekiler de tekneyi pek sevmiyorlardı. Bunun üzerine biz e, gittik, e, o tekneye bakacağız. Hanım yeter artık ya, ne tekne bakıyorsun falan dedi. Ve tekne almak bir anda karar verdim. Karar verdiğimde ilanlardan bakıyorum. Ha pardon. İlk e, tekne almaya karar verdim ben. E, Azur teknesi alma, Azur'u alacaktım.
Azure.
E, Azur'la telefonla konuştuk. E, bir tekneyi verebileceklerini, o zamanlar yüz yetmiş dokuz muydu? Öyle bir rakam veya yüz yetmiş beş mi? Rakamları unuttum. Ben bir başka bir fiyat söyledim. Neyse bir rakamda anlaştık. Ee, dediler ki işte e, anlaşmadayım. Ne zaman teslim edecek? Bir sene sonra denildi. Ya bir sene sonra olur mu? Ee, ve yanlış da söyleyebilirim. Neyse o tekneyi Azur'u alamadık. E, alamadıktan sonra e, daha ucuz olur diye gittik e, ikinci el tekneye e, bakmaya. İkinci el teknede e, alternatifler var. Bu arada e, tekne almak üzere biz Göçek'e gittik. Göçek, e, Fethiye taraflarında. Göçek mi Fethiye mi tam yerinde şey yapamıyorum. Neyse bir e, vatandaş broker e, bizi karşıladı. Şu teknedir, bu teknedir. Bir e, Bavaria kırk iki tekneyi çok methettiler. Tekneye gittik. Ya tekne e, modeli iki bin on altı veya iki bin on beş, yanlış söylemeyeyim. Daha baktığın anda teknenin çökmüş olduğunu, yani yorgun olduğunu anlıyorsunuz.
Yorgun.
Bir şey söylemedik tabii. Bir, işte çıkalım denize falan. Peki çıkalım dedik. Ee, bu arada da iyi güzel bir tekne var. Ee, kırk beş, Bavaria kırk beş veya kırk altı. kırk beş de ama. E dedik kırk beşe de ilgilenelim. O da yeni geldi falan dediler. E, tekneye girelim. Biraz dediler işte e, tekneyi temizlemedik, şudur budur. Hanım kırk ikide duruyor orada, bekliyor. Zorladım hatta, gel bakalım tekneye falan gibilerinden. O da iki bin on beş mi? Aman Allah'ım.
Ya çökmüş bir tekne. Leş gibi içi kokuyor. Nasıl nahoş kokular. Ee, o kadar rezil bir durumda ki.
İkinci elden de soğudunuz.
Evet, ikinci soğudum. Dedim ya bu tekneler alınmaz. Daha sonra seninle irtibat kurduk. Belirli bir insanla çalıştığınız zaman kaliteli insanlarla çalışmak istiyorsunuz. Ee, maalesef Türkiye'de herkes her işi yapıyor. Cahili, cühelası bu işi yap- yapmaya kalkıyor. Yüzlerine gözlerine bulaştırıyorlar. Maalesef herkes yalan söyleme peşinde. Türkiye'nin en büyük sorunu herkes yalan, o günlük, anlık şeyi kurtarmak için e, yalan söylüyorlar. Teknenin ismi de zaten anların sonsuzluğu.
Infinity of Moments teknesindeyiz bu arada.
Evet, onun için anı kurtarmak için e, yalan söylüyor. Ama telefonda konuşmanda bunu bir kompliman vesaire olarak söylemiyorum. Net olarak söylüyorum. Hem bir ciddiyet var, nüanslı yalan da yok.
Sağ olun.
Ya, e,
Her zaman size başından beri söylemiştim.
söylüyorum, evet.
Doğrusu neyse onu söylerim.
Evet.
Ee, günü kurtarmak için, tırnak içerisinde söylüyorum. Günü kurtarmak için bir anlık böyle heveslerle asla o, o yanlışa tevessül edecek bir e, insan değiliz zaten. Hani ailemden öyle gördüm. Onu uygulamayı sağ olun efendim.
Yo yo, iyi bir terbiye almışsın ama. Evet, sen de terbiye alma yeteneği de varmış.
Çok sağ olun.
Bir de e, çevre bozmamış.
Kaliteli bir çevrede büyüdüm diyebilirim.
<laughs> Evet, o da önemli öyle.
Evet. <laughs>
E, daha sonra e, işte irtibata kurduk. O ayak kırığı biraz önce de bahsettiğimiz gibi e, ayağımızın sakatlanması, o dört yüz kırk dokuzun tekrar e, kaybedilmesi falan derken e, tekne almaktan umudu kesmiştim. Bu sezona yetişmez diyordum. Bir telefon geldi senden. Dedi bir abi dedin bir tekne var.
İstediğinizi tam olarak bildiğim için sizi aradım.
Evet, evet yani bütün ne?
Çünkü kırk kırk beş arası
Evet, kırk kırk beş arası bir tekne istiyorduk.
iki bin on altı iki bin on yedi ve üzeri bir tekne istiyordunuz.
Evet.
Ee, yurt dışından tekne alma sebebiniz neydi peki? Maliyet avantajıydı bu.
Maliyet avantajı.
Ciddi bir maliyet avantajı var çünkü yurt dışından tekne almanın. Ee, Kısaca şeyden bahsedeyim. Ee, yurt dışından tekne alırken katlandığınız prosedürlerle ilgili e,
Aa, anlatalım istersen. Ee,
o en son kısmı, o en kötü, en kötü kısmıydı ama şey, hani siz ne yaptınız yurt dışından tekne alırken?
öyle mi?
Hani evrak olarak, sözleşme olarak ya da o süreçlerin neresinde yer aldınız, neresinde almadınız?
Ha, onda bir, bir, şimdi şöyle, orada çok profesyonelsin. Ekibin de profesyonel. Yani çalıştığın ekip de profesyonel.
E, bizden pasaportumuzu istedin. Başka da e, resim mi istedin? Bir şey.
Gerisi sözleşmeler hazırladık, size gönderdik.
Evet, sözleşmeler yapıldı. Onları hepsini sen hazırladın. Benim herhangi bir katkım olmadı.
Siz kapora ilettikten sonra kıymetli eşinizle birlikte Atina'ya geldiniz.
Tabii.
Biz bu arada kapora iletildikten sonra Alman bayraklı tekne, Alman bayrak tuşuna başladık. Siz bana telefon açtınız. Ben ya Marmaris'teydim ya İstanbul'daydım. Ben iştirak edemeyeceğim ama mutlaka ekibimizden biri sizi alacak.
Evet, evet. Ha ha şey diyorsun. İlk tekneyi görmemize.
Evet ama siz göndermiştiniz zaten.
Kaparaya gönderdik.
Biz bayrak düşümünü yapıyorduk.
Tabii.
Siz dediniz ki ben yine de bir göreyim diye Atina'ya geldiniz.
Evet.
Biz sizi otelinizden al,
Otelimize e, işte bir de kaliteli bir şehre gönderdin.
aldı bir arkadaşımız sizi.
O da önemli ha.
Evet, Gilifa, Gilifada'da benim de ikamet ettiğim <laughs> Gilifada'da kaldınız.
Glyfada'ya gittik. <laughs>
Oradan tekneye gittiniz, gördünüz.
Evet.
Sonra bana hiç unutmuyorum, tekneye gittiniz ve telefon açtınız. Çok teşekkür ederim dediniz.
Evet.
Ee, ben inanamadım dediniz, hani gördüğüm teknenin kondisyonuna vesairesine. Ben o zaman size de demiştim Mansur Bey, sıfır tekne aldınız.
Evet. Hakikaten sıfır. Ee, yani yapılan o yüz saat falan yok.
Mübah, hiçbir mübalağa yok.
Yelkenler sıfır ya.
Her şey, biminisi, spreyi, her şey sıfır.
Yelkenler zannetmiyorum açılmış olsun.
Yani belki beş saat.
Ee, yani bana söyleyen şey, bunlar bu tekne yelkenler kullanılmamış denildi.
Kaptanlarımız.
Evet, getirirken e, Doğan Kaplan'la o amiralimizin söyledi.
Hı hı.
Kullanılmamış denildi. Yani yelkenler rüzgar görmemiş.
Bunlar güzel kısımları.
Evet.
Her şey bu kadar güllük gülistanlık mıydı?
Değil.
Hayır. Ee, Mansur Bey'in <laughs> teknesini teslim ederken ciddi bir sorun yaşadık. Normalde sizden önce bir tekne daha, daha yaşamıştık.
Evet, yani İspanya
Size söylemiştim. İspanya'dan getirdiğimiz katamaranda yaşamıştık. Ee, maalesef son yıllarda ülke, ülkemizden yurt dışına yapılan döviz transferleri ciddi incelemeye tabi tutuluyor ve tabirimi mazur görün lütfen. Her gönderdiğimiz bir Swift transferinde acaba gözüyle bakılıyor çıkan her transfere. Birinci muhabir bankadan geçmesine rağmen Fransız muhabir bankasından Almanya'ya giderken para e, ikinci muhabir banka Barclays'ti yanlış hatırlamıyorsam.
Barclays demişti. Evet.
Barclays'te yaklaşık İrla, İr, İrlanda Barclays'te e, yaklaşık yirmi altı gün yirmi altı gün sanırım.
Ama İrlanda ile falan rekor yirmi yediymiş. Benimki yirmi altıncı günde.
yirmi altı gün e, kara para her bankanın kendi A M L mevzuatı gereği, müşterinin tanı ilkesi gereği parayı incelemek durumunda.
Parayı bekledik.
Kaynağını, alıcıyı, göndericiyi. O bankanın en üst birimine ka- kadar çıktı o inceleme. Yani üç dört birim inceledi ve yaklaşık yirmi beş yirmi altı gün sürdü.
Evet.
Sağ olsun tekne sahibimiz de satıcısı da orada çok büyük anlayış gösterdi.
O da evet.
Ee,
Cay- cayabilirdi, para gelmedi diyebilirdi.
Biz de ama bir yani ner, her gün bankayı aradım. Kaç defa gittim bilmiyorum.
Evet. Ama burada bir şey daha var. Şimdi bunu da söylemekte şey yok. Biz e, seninle işte telefonda konuştuk. E, yüz yüze hiç görüşmedik.
Hiç görüşmemiştik.
Evet. Kaporaları gönderdik. Kaporaları bırak. Teknenin tamamının parasını gönderdik.
Kapora, kapora gitmişti zaten. Kapora takılmadı.
Kapora gitti. Ana para yani.
Ama iki ana para takıldı.
Evet. Yani tamamını gönderdik. E, şimdi evet.
Yüklü de bir meblağ takılıyor yani. Şimdi
Yüklü meblağ yani küçük bir şey değil. Ee,
ben size dedim ama ben bu işi çözeceğim Mansur Bey dedim.
evet.
Ee,
Ama neticede şey yap, onun hele hele şimdi onu da anlatayım size. Oturuyoruz işte ne zaman çözülür e, ya çözülmezse de o yapacak bir şey yok. Her halükarda e, iade olur diye düşünüyoruz. Yani hangi geceydi? Cuma mıydı? E, Perşembe miydi?
aa, son, son, <laughs> son akşam.
So, <laughs> e, oturuyoruz. Televizyonda e, başlamış seyrediyor. Bir telefon baktık Cem. Cem'den gelince heyecanlandık. Alo falan derken ama ses tonundan bir mutluluk e, yani o ifade geliyor. Buraya görüntü olmasa bile o ses tonu mutluluğu söylüyor. Dedi, evet dedin e, teknenizi pazar günü teslim edebiliriz veya gün söyledi mi?
Yemeğinizi yediniz mi diye sordum. Cuma işte zaten şeyi bekliyorduk. Bayrak düşümü yapılmıştı.
Her şey bitmişti.
Ee, yeni bandırası tescil edilmişti. Para İrlanda'da olduğu için tekne sahibi teknesini vermiyor haliyle. Ama bütün prosedür bitmişti. Ee, Cuma günüydü sanırım. Size demiştim ki kaptanlarımızla hemen organizasyon yapıyorum.
Evet.
Ne zaman gelebilirsiniz? Siz demiştiniz ki bana yarın gelirim demiştiniz. <laughs> Pazar günü geldiniz.
Evet.
Biz sizi havaalanından ben
Ama ne oldu biliyor musun? O gün senin telefonun geldi. O telefon geldiğinde tekneni teslim edeceğiz. Sezona da yetiştiğini öğrenince inan e, hanım neredeyse oynayacak. Aman dedi ya, geldi alkışlar alkışlar kendi kendimize. O zaman bizi çok mutlu etmişti. Sana yine teşekkürler.
rica ederim efendim.
Ee, en böyle e, durgun olduğumuz e, dakikalarda, o saatlerde akşamın işte e, yirmi e, zannediyorum dokuz, dokuz o civarı.
dokuz on bana çünkü Alman tekne sahibi WhatsApp'tan yazmıştı. Sana güzel bir haber vereyim. Ee, para hesaba geçti diye anında önce onu aradım.
Evet.
Teşekkür ederim gecenin bu saatinde bilgi verdin diye.
Evet.
Hemen sizi aradım. Sonra sizi Atina Havaalanı'nda karşıladım. O bizim ilk karşılaşmamızdı.
Evet, ilk karşılaşmada <laughs> evet.
Tekne teslim edildiği gün biz karşılaştık.
Ve ilk defa o gün e, tanıştık sizinle.
Evet.
Yani telefonda şey yapıyordum.
Yüz yüze. Yüz yüze ilk defa sizi o gün gördüm. Sağ olsun kaptanlarımız da e,
Aa, kaptanlar da ultra kaliteli.
Sağ olsunlar.
Evet. Doğan Kaptan, e, öbür arkadaşımız da Ömür, Önder Amiral galiba.
Amiralimiz. Evet.
Yani e, hakikaten insan iftihar ediyor. Ülkenin böyle askerlerinin olması da çok önemli. Emekli olmuşlar, o başka.
Onlarla emek, emekliler. Ee, kendilerinin ellerine kollarına sağlık. Burada tekrardan herkesin huzurunda tüm kaptanlarımıza e, sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Onlar sayesinde geceleri rahat uyuyabiliyoruz. Ee, ama onların can güvenliğini düşünerek de siz de gördünüz, şahit oldunuz. Tekneyi teslim etmeden önce bütün bakımlarını harfiyen mutlaka yaptırıyoruz.
Evet.
Ee, yedek işte kayışınızdır, impelerinizdir, şusudur, busudur, onları koyuyoruz. Yedek size de bayağı bir mazot bidonu yüklemiştik diye tahmin ediyorum.
E, mazot e, full depo. E, iki, iki de e, kırk kilo e, yedek alınmış idi.
Yedek almıştık yanına. Sonra onlarla güzel bir seyir yaptınız ve tekneyi şu anda bulunduğu,
Ve teknenin üzerine gel, geldiğimizde tekneye çok az bir e, yani büyük bir para ödemedik. Mazot doldurduk. O kadar da ekonomik bir tekne çıktı ki.
evet, Hanse dört yüz on sekiz
Yani kaç e, Atina'dan, Pire'den çıkıyor veya Laos'tan aldık değil mi?
Lavrion'dan.
Lavrion'dan çıkıyoruz. E, bu Teos'a kadar gel. E, çok cüzi bir rakam.
Ee, ben size çok saygı duyuyorum, çok da seviyorum, biliyorsunuz zaten.
Estağfurullah.
Bize bir tavsiyeniz var mıdır? Şunu şöyle yapın daha iyi olur diyebileceğiniz bir abi tavsiyesi.
Var. E, tavsiye. Bu standartını ve bu kaliteni ve sö- verdiğin sözden dönmeme kalitesini bozma. Başka bir şey yok. Çünkü her şey dört dörtlük.
Çok sağ olun. Onu zaten bozmayacağımıza
Evet. Evet.
emin olabilirsiniz. Zaten e, onu bozduğumuz noktada her şey bozulur.
E, bu her şey bozulur. Evet.
Bir kere sözünüzden döndüğünüz an her şey gider.
Zaten e, iyi olma, yani belirli seviyeye çıkmak çok zordur. Ama seviyeden düşmek, aşağı düşmek anlık mesele. O da nedir? Yalan söylemek. Hele hele bu konuda. Kandırdığını, yani kendisini kandırıyor.
Kendinizi kandırırsınız.
Neyse o. İş zaten olur. Olacağı varsa olur.
Bizim hedeflerimiz de biliyorsunuz, biz e, çok da takdir etmişsiniz o zaman. E, nereye gelmek istiyoruz?
Dünya inşallah ki olursun. Bakın şu anda bu arada benim bir ortağım vardı. O senin için biriyle konuşmuş. Şundan aa demiş. Biz e, Cem şu anda tek bu konuda bir numara Türkiye'de.
Yok, estağfurullah.
Yok, o o da bir kaptan.
İnşallah oluruz.
O da bir kaptan. O e, da bir tekne alımı satımı yapmaya çalışıyor e, anladığım kadarıyla. Kendisini tanımıyorum ama gıyabında, benim de gıyabımda e, kişiye söylenen e, yani senin için e, kişinin söylediği bu. Güzel bir şey. Bunu inşallah kaybetme.
Kaybetmeyeceğimize emin olabilirsiniz. Ee, zaten o hedeflediğimiz noktalara gelmek için de biliyorsunuz. <laughs> Eşimle de tanıştınız.
Aa,
Onun yakınmalarını da gördünüz. Gece gündüz demeden e,
e, önce iş. Ama ailene de zaman ayırmayı ihmal etme.
ayırıyorum. Onu da e, şüphesiz ayırıyorum ama işte iş bazen o kadar e, yoğun noktalara.
Yani e, hayatta iş bitmez. Hayatta iş bitmez. Bu olma yani nedir? Bu tekne olmazsa öbürü olur. Veya bu teknenin devri yarın olur ama olur. Ama aile çok daha e, korunması gereken bir şey. Onun için aileni kesinlikle ihmal etme. Bunu e, kıza da dinlet. <laughs> Onun için söylüyorum.
Tamamdır efendim. Mansur Beyciğim, ağzınıza sağlık. Sizi tanımaktan çok büyük mutluluk duyduk. Ee, teknenizi bize açtınız, bizi misafir ettiniz.
Ne demek?
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
Sevgili deniz dostları, şimdi Mansur Bey'in teknesinden İnanç Bey'in teknesine geçiyoruz.
Evet.
Siz kendisini tanıyorsunuz zaten.
İnançla tanışmam da çok tesadüf. Anlat, onu,
Onu diğer havuzluk sohbetlerine saklayalım, olur mu?
olur.
<laughs> İn, İna, İnanç Bey'e saklayalım isterseniz.
E, yok, e, inanç da e, inanç söyle anlatsın.
Tamam, tamamdır. Ee, bir sonraki havuzluk sohbetlerinde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrardan Mansur Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın. Denizde kalın.